Üst gelen yok.
Aradan sıkıyor. Öl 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 öl.
Arkalıyorum.
Canım yok can.
Kuzen canı yok, kes.
O ne?
Üç kişilermiş lan. Uzas mı tarıyor o?
Ya kez açtı açtı açtı.
Aşağıda iki.
Bak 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 bak.
Altı iki. Açtı açtı duvar tarıyor. Bak bak Çağlar abi atacakları vuruşu izle Barış. Alttan gelecek abi. Arkanda.
Ha, ölümsüzlük değil mi?
<laughs>
<laughs> Kaydı başlattım ya, yazma.
Tamam başlattım. Merhaba arkadaşlar.
<clears throat>
Hazır hazır.
Bugün Klan V S'deyiz. Yanımda Taner ve Barış kardeşim var. Nasılsınız beyler?
İyi abicim.
Allah daha iyi etsin Barış.
Harika harika, mükemmel mükemmel.
Çok iyi.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Taner kardeşimin özel isteği Zodiac.
yüz bin beğeni gelirse Barış götünü açacak.
yüz bin beğeni gelsin açacağım amına. Hadi. yüz bin beğeni gelirse açarım.
Bot basarım.
Bot değil, gerçek lazım.
Bir dakikaya geliyorum, idare edin.
Tamam abi. Rampa çıkıyorum kuzen. Kapı sende.
Semih.
Benim yerim belli zaten.
Anahtarı al.
Rampa.
Oho, üç kişi, üç kişi açık var. Birisi ka kapı yakın.
Kendi F bir tarafında var. Benim ceset başı. Geldi kuzen sana. Adam resiyor. Orta kapı abi. Uf! Ne yapıyorsunuz ya?
Vallahi bir tık.
Götüm götüm var ya, götüm götüm oldum burada.
<laughs> Sen orada C T R'de basa basa kaçtın orada. <laughs>
Şöyle düşün, ben de bir an dedim ki gidiyoruz. Seni resliyordum ya Taner.
Orada ben de bir Yusuf Yusuf oldum abi de.
Götüm götüm var ya, geriye çıktım ben, götüm götüm.
Tamam, evet. Info.
Son kolon. Son kolon iki.
Çalma lan.
Kaçıyordu.
Orta kapı, orta kapı.
Orta kapı mı?
Evet. İki vuruş attım bu arada. Oha.
Orta kapı mı hala?
Evet.
Kuzen gibi basma basma.
Basma basma burada. Bekle. Hala bekliyor kanka, kapıya bakıyor.
Kuzen orta kapıyı sana bırakıyorum. Şey tutuyorum ben yolu. Belki yolu.
Barış arkalıyorsun. Sana geliyor.
Adamsın.
Merak etme.
Düştüm.
Abi sana ne olmuş abi?
Ne olmuş bana?
Ben bu acıyla yaşayamam abi.
Baba sana ne oldu baba?
Yani baba diyor değil mi bu arada?
Oldu.
Tabii.
Aynen baba ne oldu sana baba?
<laughs> F birden çıkıyorum yine.
Bak fark ettiyseniz video başladı, kameralar oynamaya başlıyorum. Son kolon.
Yakın var, orta kapı yok yakın. Son kolonu vur, orta kapı yakın, destek çık.
Orta şey aldım son kolonu.
Vurdum.
Orta kapı lan o da. Barış sen gitme.
Barış gel basıyoruz. Önden gidiyorum, arkadan gel. Nereye kaçtı bu?
Buradadır.
Yeşile kaçmıştır.
Burada.
Elinize sağlık.
Yalnız orta kapı yakının badisini deldim deldim.
O arada ben de sana yardımcı oldum biraderim.
Oturdum deldim adamın body, ayaklarını ayaklarını. <laughs>
Ben vuramıyorum ya. üç yüz otuz olunca benim bütün şeyim gidiyor, şeklim gidiyor.
E, ya Merry Christmas sana şimdi.
Ne yapıyorsunuz? Son kolon yeşil kapı.
Son kolon var. Yeşil kapı, son kolon.
Yeşil kapı bakıyorum.
Son kolon çıktı abi sana.
Yeşil kapının canı yok. Hadi be.
Yeşil kapı.
Yeşil kapının canı yoktu bu arada. Ben reisle. Diğer orta kapı gelir ya.
Orta kapı geldi.
Gelmedi. Bizim rampa.
Bizim rampaya headshot'ı var.
F bir. Zıpladım, zıpladım, zıpladım.
Ben de zıpladım mı? El verelim.
Hadi el verelim hadi. Pardon korktum. <laughs>
Verelim mi el, devam mı?
Yok be, devam ya, boş ver.
Verelim, verelim. Devam mı?
Tamam devam.
Adamlar şey yazmadı bir şey olarak.
Ra- kendi rampa son kolon.
Son kolon.
Kendi rampa son kolon. Kendi rampanın G T S'si var herhalde.
Son kolonun canı yok. Beni de orta kapı vurdu.
Adam ortada mı vurdu beni? Nereden vurdu lan bu? Aa, arkamdan gelmiş.
Seni kendi rampa beni orta kapı vurdu ya.
Neyse olur olur, bir el vermiş olduk, bir şey olmaz. Bu arada e, beyler ben bir şeye dikkat ettim.
Heh.
Benim videoları e, izleyenlerin yüzde doksanı kanala abone değil. Arkadaşlar şu abone sayısını arttıralım. Sizden ricam beğenin, abone olun.
B iki oynuyor.
Orta kapı bir gördüm.
Önerilenleri çıkarın.
B iki var.
Orta kapı da var.
Orta kapı var. Hiç vuruş atamadım.
Son ana avradın, ana niye avradın, ana niye avradın?
B iki öldü.
Tamam, orta kapı.
Orta kapı. Kendi orta kapı iki.
Ne ikisi oğlum? Karşı tek kaldı, ben de onun götünü çizdim. <laughs>
<laughs> Kestim mi lan?
Kesti.
Kestim.
Bir de dikiş tutmazla kesti.
Şerefsiz.
Kanka çıktım ayağına doğru saplayıverdim dikiş tutmaz.
<laughs>
<laughs> Tam mahalle kekosu gibi.
Yanlışlıkla yerime attım lan.
Ben e, yeşilden basacağım.
Sen de abicim.
Ortayı tutun.
B iki gidiyorum ben.
Kendi rampa bir.
Orta kapıyı aldım.
Kendi rampa aşağı atladı.
Aşağı mı
Kendi
Arka dönüyor gel.
atladı?
rampa iki.
Atladı mı?
Biri yukarıda geldi kuzen sana. Biri aşağıda, biri yukarıda.
Ona da dikiş tutmaz ataydım.
Keşke en başta söyleseydin ya.
Yalnız infolarım ne canım yakıyor ya.
Infolar efsaneydi.
Yalnız adamı harbiden mahalle kekolar hani bacağı saplar ya, aynı o şekilde dize doğru sapladım dikiş tutmazı.
Altı falan alaydın.
<laughs> Kanka geçti ya.
Ee, <laughs> istasyon verdim.
Mahalle kekoları gibi. <laughs>
Tık. Ne bakıyorsun kardeş?
Tak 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 dize.
Sen ne diyorsun lan? Hadi kes. Başlattım.
Dikiş tutmaz da dikiş tutmaz yani. Affetmez şimdi dikiş tutmaz ya, hafife almayın bıçağımı.
elli kuruşun yoksa canında mı yok lan?
He, ben de bilirdim karambit takmayı, mızrak takmayı, cart takmayı, curt takmayı.
Evet, sürekli bunu e, mızrakla oynayan adam söylüyor. Başka?
<laughs> Mızrağı bitmiş.
<laughs> Yok mızrağım var kanka. <laughs> elli günlük var.
Kolon bir sağda. H S'si var.
Oo, iki kişi, iki kişi. Gel.
<laughs>
Aranıyorlardı götümden.
Yetiştim yetiştim.
Kanka ben gidince Murat var. İstiyorsanız Murat'la oynayın.
Bakarız duruma göre ya. Ben de çıkabilirim. Yemek yemedim daha. Biliyor musun Murat Usta?
Orta kolon var. Solo tut sağ bende.
Gene tünel var.
İstasyon var.
Tünelin canı az.
İstasyon gitti.
Geldi kuzen. Aa, indi aşağı. Ko- kolon indi. Anladın mı?
Çalı.
Aa!
<laughs> Ben de mal oldum.
Harbiden mala bağladık orada bir an için. Neyse.
Arkama dönemedim. Eli vericiyi çekemedim.
Hadi bakalım.
Bir çekebilseydim.
<laughs> Çekemedim.
<laughs> Çekebilseydim. Ne yaptım çekebilseydim. Ya Çağlar'cığım aynı yerden Çıkmasaydın aşağı.
Atladı aşağıya.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Kolon da yok, tünel de yok. Garip bir şekilde.
Geldim.
Vurdum.
Sana geliyorum kuzen.
Arkayı vurdum.
İstasyon sol.
Vuruyor beş attım burada.
İki vuruş.
Aa.
Kanka bu kez sürekli iki vuruş atıyor ya. Sekmiyor hiç.
Olur olur. Ben de üç attım adama şimdi.
Üç neyse de.
<laughs> C T R'lerin C T R'lerin faydaları. Konuşamadım. Konuşabilsem bir de.
Evet.
Kez dediğiniz adam Tomita mı?
Yok. Angela üç yüz elli Angela. Şeyli. Ee, anladın işte.
Kolon sağ.
Çapkal.
İki kişiler burada.
Ulan Taner yanımdasın diye rahat oynuyordum.
Ben yine yanındaydım abi. Hadi Barış.
Aslanım Barış.
Ben yine yanındaydım.
Yo aşağı.
C T R'li eli alıştı. El alıştı artık, adamları vuramıyor.
Ya.
El alıştı. <laughs>
Ben çok saçma yerleri taradım burada ya.
Hadi hepimiz istasyon altı.
Tamam.
Alıştılar çünkü biz artık.
Çalma lan.
Bir vuruş attım biliyor musun kanka? Bir.
Arkaya bakıyorum.
Beni nereden vurdu bilmiyorum.
Arka. Arka. Arka bir.
Beni restleyebiliyorsunuz mu?
Aşağı indim.
Geldi.
Ananı avradını.
Barış resle Barış.
Aşağıda. Resta vur. Geldi. Tam ortada. Sol taraftan çıkıyor.
Alırsın.
Ah lan. İyi oynadı köpek.
Taner, aa Barış ben seni restleyebilir miydim lan?
Yok kanka, çok uzaktım ben.
O zaman tamam.
Hem çok uzak hem de açıkta abi.
Açıklayayım da.
Anladım.
Tamam ben boru çıkıyorum.
Şeytan bir yandım kolon.
Evdeyim.
Şeytan diyor kalk. Toz yakıp sat.
Göremedim kolon.
Ev alt iki. üç.
Yettim abi dur.
Kesmeye çalışıyordu. Bunun da canı az.
Can az mı?
İçeride kesme ama.
Can az mı?
Ke- keseceğim. Can az mı? Taner
Ee,
Kuzen ben de beat vurdum.
keseceğim.
kes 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 kes.
Beat vurdum.
Taner! Taner! Arkasından tam zıpladım, saplıyordum.
Beni kesmeye çalışıyor şu dedem.
Özür dilerim.
Taner kes. Kes dedik Taner. Taner kes.
Baktım üzerime şeyle koşarak geliyor anasını satayım.
İntikam alacaklar.
Benim o dikiş tutmazımın intikam biraz zor alınır. Gene yok bura.
Ya birader.
Gene var.
Ya birader sen geçsene o işi daha göstermemiş bir şey ta- tarıyor benim olduğum yeri ya. Diğeri de içeride.
Geç. Taner kaç vurdun?
<laughs> Öldü.
Öldü.
Benim bak
Kanka canı fazladır diyen bir tek attım, tek vuruşa gitti lan.
benim olduğum yeri tarıyor adam ya.
Headshot headshot atmadım oğlum. Headshot sesi duyuluyor.
Yok, headshot atmadım. Öndekini attım ben, arkadakini atmadım.
Nasıl aldım?
Headshot sesi
Önde
Düştün.
bende duyulmuyor lan kuzen.
tık edecek oğlum.
Etmiyor işte.
Sesi aç o zaman az bir şey.
Açık.
Yine buraya yok.
İstasyon altı bir.
Aa geliyor yakın.
Barış sana geliyor.
Boru var mı?
Birisini vurdum. Çağlar, Çağlar destek.
Destekleyin beni.
Oğlum adamı havada gördüm, vurdum mu götümü döndüm, kaçtım bir oldu.
<laughs> Onlar da ikisi sana koşuyordu bu arada.
İyi iyi. Çağlar abi video çıktı bak.
Yok burayı atmam da diğer şeyi atarım.
Burayı niye atmıyorsun? <laughs> Çok mu öldün?
Yok çok vuramadım o yüzden. Nereye istiyorsunuz?
Meple.
Depo.
De, de, uykuda depo mu? Uykuda depo yok ki oğlum.
yüzde yirmi beş kafa oranıyla her attığının kafa olması kesin.
Three, two,
Oyuncu.
Oyuncu.
Erkek.
Wolf Team.
Legit oynamaya çalışıyor ama bak. Diğer o gelen şeyler gibi değil. Artist vardı ya.
He.
Yani.
Onun gibi değil.
<laughs>
Bu en azından legit oynamaya çalışıyor.
Bunların götünü çek.
Üretme lan, videodayız.
Ne ne?
Yok keserim orayı ya.
Açılmamış. Açılmış.
Barış bir tane daha var. <clears throat> Taner çatışsın bırak.
Kes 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 kes. Onu kes. Kaç vurdun tane?
Can az, can az, can az. Keser.
Az mı canım?
Arkaladım. Aa!
<laughs>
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 Fantezi deniyoruz adamlar da ya.
Ama <laughs>
Adamın arkasına geçtim. Arkadan pandikleyerek atıyor.
şöyle düşün. Adam adam bana bakıyor birader, üstüne karambitle koşuyorum. Sıkamıyor da.
Üç kişi koştuk abi, hangi bize sıksın?
<laughs> Bu arada hastayım ya, sesim kötü.
Nişan.
Yine orada. Aa öldü lan.
Diğerini bilmiyoruz.
Benim ceset.
Burada lan. Oo, çok güzel yedi de.
E S.
H S gitmedi işte. Ya H S gitti de sonrası body'ye kaydı. Ne yapayım oğlum, zıplıyordu adam.
Şeytan.
Helalim var, helalim. Ay Merry Christmas'ın.
Merry Christmas, Merry Christmas, evet. Tamam lan.
<laughs> Ulan Çağlar.
Ulan çal arkadan gelmiş. Sal bana.
Bu T K T K T K.
Kes kes.
Kesin lan lan kes.
Oğlum canı yok, canı yok.
Taner kesersin Taner. Taner. Taner.
Puh lan.
Ben duydum buradan üç tane bıçağı duvara salladı.
İki vuruşum da var adama.
Neyse ya, olur olur.
Üç tane bıçağı nasıl duvara sallıyorsun oğlum ya?
Tutmadım. Tutturamadım.
<laughs>
Tutturmadım. Bir tane vuruşum var, ölmedi.
Neyse. Ama kanka iki kişi önde vurduk. Bir kişinin arkadan gelme ihtimalini hiç göz önünde bulundurmuyorsunuz.
Bak haydi.
Baktım işte. Birader sen ne yapıyorsun lan?
A F K'ydı bir ha.
Biz A F K mıydı?
Büyük ihtimalle bizi sövüyor şu an.
Lan arka arka arka.
Arka arka.
Oo ben güzel yedim. Taner gel beni resle Taner.
Gerek var mı abi?
E var tabii, niye reslemiyorsun?
Tek atıyor hayvan herif.
Beş vurdum lan adam. <laughs>
Çaprazdaydım abi. Geleyim dedim de adamı gördüm, sıktım. O sırada Barış tekledi.
Ulan ya. Onu nasıl kesemedik lan?
Ben kesemedim.
Püh.
Taner'e yazar.
Bence de Taner'e yazar.
Her bok Taner'e yazsın zaten. Vurun amına koyayım.
Gidip afkı vuruyor hemen ya.
Arka.
Aynen. Orada Taner sen nasıl gittin?
Arada döndü bana E S vurdu da abi. Ben de adamlara çok güzel E S vurdum biliyor musun? Pusuydu kenara çıktım. Bilmiyordum. Pat diye vurdum döndüm.
Adamı ben gene kesmeye çalışıyorum. Bekliyorum duvar arkasında.
İyi hadi ben şuradan bastırıyorum ya.
Satırla keseceğim bu sefer.
Üstten gittim lan. Hepimiz mi?
Aşağı iki, aşağı üç.
Oha. Direkt bana döndü.
<laughs>
Direkt ikisi birden bana döndü birader.
Döner kanka. At arabası gibi koşturuyordun amına koyayım.
Keseceğim diye ne hallere girdi.
Keseceğim diye değil ya, Magnum atacaktım. Ona hiç vurmadım çünkü ötekine ötekine güzel vurdum da.
Ben aşağıda alacağım direkt ya.
İyi ben de dalıyorum aşağıdan hadi.
E, yukarıda sen de Barış.
Karı ben de ben hep T S R tutacağım buraya.
Taner bas direkt.
Basmaya vurduruyor abi zaten. Canavarlar. Mami olsaydı böyle derdi. <laughs> Canavar.
Canavar gibi canavarlar.
Canavar gibi canavarlar.
<laughs>
Adamlar şu an bize söz haklılar biliyoruz değil mi?
Neden?
Normal bir oynayış tarzı değil hani şu an yaptığımız.
<laughs> Yok gayet de normal oynuyoruz.
Her şey mi Merry Christmas köpek?
Evet.
bir iki yapıyor ya.
<laughs> Yok. Sadece bomba çıkarıyor sesi. Üst gelen yok.
Aradan vuruyor. Öl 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 öl.
Arkalıyorum.
Canım yok can.
Kuzen canı yok, kes.
O ne?
Üç kişilermiş lan.
Bu beni nereden vurdu?
Aa, baba beni nereden biliyorsun Kez?
Bu beni ner nasıl vurdu bu? Taner senin önünden.
Seni ben de bilmiyorum abi, seni vurdu. Canı bir kaldıydı, ben keseyim diye çıktım. Üç kişi bekliyorlarmış.
Beni nereden biliyor? Ben ta anasının amından geldim.
A- Uzas mı tarıyor o?
Ya Kez açtı açtı açtı.
Aşağıda iki.
Bak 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 bak.
Alt iki. Açtı açtı, duvar tarıyor. Adam seni taraya taraya geliyor abi duvardan.
Şimdi. Evet.
Tamam, ifşa diye sada koyarsın. iki bir sapladık. Hileye.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hileye tek atma challenge. Onun ardını o bana tek attı. Duvar arkası.
Baksana şuna.
<laughs>
Altı vuruş atmış hangi ara?
İntikam.
Yarım saattir videodayım.
At abi ifşa diye.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hatta videonun başlığı da şu. Hilecilerde daşşak geçerek oynadık.
Duvardan vuruyor, şuna baksana ya.
He. Bak bak, Çağlar abi atacakları vuruşu izle Barış. Alttan gelecek abi. Arkanda.
Ha, ölümsüzlük değil mi?
<laughs>
<laughs> Ay ay. Ama en başta en başta ne dedim?
Video başlığında belli. Hile oldu belliydi abi zaten. Sadece
Yayında direkt bu, bu videoyu direkt tamamıyla bu dakikasına kadar yayınla.
he. Üçünü birden yayında. Hilecilerde daşlak geçtik. Başlık.